Bartın'daki maden faciasını araştırmak için kurulan komisyonda gerginliklerin ardı arkası kesilmiyor. Yine gergin bir oturum geride kaldı. CHP'li Deniz Yavuzyılmaz, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'i ifade vermeye davet etti. İktidar kanadı burası mahkeme mi diye tepki gösterdi. Salonda tansiyon bir anda yükseldi.
O yüzden ben grubu bulunan diğer arkadaşlarımıza düşündük ondan dolayı.
Burada belki de bulunması gereken kişi Enerji Bakanı zaten. Yani Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı'na soru sorabilecekken facia ile ilgili soramıyoruz.
Şöyle Sayın Bakanımızla da istişare ettik. Onlar hem bütçeyi hem de buradaki toplantıyı yönetebilecek kadar kadrolarının geniş olduğunu.
42 kişinin yaşamını yitirdiği maden faciasını araştırmak için kurulan komisyon bir kez daha toplandı. Ancak tartışmalar görüşmeleri gölgede bıraktı. İktidar ve muhalefet arasında yine tansiyon yükseldi.
Komisyon üyelerimiz kanaatindeyim.
Belki de komisyon sonunda Enerji Bakanı birinci sorumlu çıkacak.
Şu anda komisyonda burada arkadaşlar bakın böyle bakan yardımcıları başta.
Komisyonun Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı bütçe görüşmeleriyle aynı günde toplanması eleştirilerin odağındaydı.
Amasra faciası Enerji Bakanlığı'yla doğrudan ilgili.
O yüzden önceki toplantıda bulunup da burada bulunmayan arkadaşımız var mı?
Biz de bu komisyonu pazartesi yapsaydık, salı yapsaydık.
Yani Enerji ve Tabii Kaynaklar düşündük ondan dolayı.
Yani Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı'na soru sorabilecekken facia ile ilgili soramıyoruz.
Şöyle
CHP Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz, Bakan Fatih Dönmez'in neden komisyona katılmadığını sordu.
Belki de komisyon sonunda Enerji Bakanı birinci sorumlu çıkacak.
şu anda komisyonda burada arkadaşlar bakın böyle toplantı.
Neden araştırma komisyonu Enerji Bakanı'nın kendisi gelmiyor, ifade vermiyor?
Bu sözlerin ardından tartışma daha da hararetlendi. AK Parti ve CHP sıraları arasında söz düellosu başladı.
Ağzından çıkana dikkat et biraz. Belki de birinci sorumlu çıkacak.
Devam edin başlayın.
Tahkikat bitmedi ki.
Ya başlayın.
Tahkikat bitmedi. Sorumlu olduğu kesin.
Ne ilgisi var ya?
İfade ne demek ifade? Gerçek böyle ortaya.
Tansiyon, Komisyon Başkanı Taner Yıldız'ın araya girmesiyle düştü. Toplantı daha sonra kaldığı yerden devam etti.
Komisyon üyelerimizin bir kısım soruları, değerlendirmeleri, eleştirileri ve tavsiyeleri olmuştu. Bunlara dönük olarak.